Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur, parkur oynayacağız arkadaşlar. Parkur yapacağız demek istediğim. Şimdi arkadaşlar bu videoya e, artı kırk beş like gelirse çok sevinirim. Yeni parkur serileri de gelecek. Bu birinci level çok kolaydı. İkinci level birazcık zor olabilir. Yok abi, abi merdivenli ya. Üf. Merdivenliyi hiç sevmiyorum. Ama deneyeceğiz. Abi ciddi de sevmiyorum. Yapacağım yapacağım. Arkadaşlar bir seferde falan yapamazsam hemen game mode alacağım. Çünkü ben yapamıyorum. Bunu ilk baştan söyleyeyim. Şurada geçeyim ya. Geçti abi. Abi kendi oldu arkadaşlar. Kendi oldu. Yemin ederim kendi oldu. Kendi gitti. Ya da geçmeyeceğim abi. Kendi hakkımla geleceğim. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Evet, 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 evet. Yes be. Şimdi abi geliyor. Checkpoint. Gece olmadığı için spawn point çekmem gerekiyor abi. Spawn point'ini alayım. Bekle. Slash yazmam gerek. Arkadaşlar abiniz geçti. Ben niye sildim bunu? Oldu değil mi? Evet. Bu kaçıncı levelde? Dördüncü level atlamadık değil mi? Evet. Atlamamışız. Abi çitine başlayacağım senin. Bu biraz daha kolaya benziyor ha. Abi ama çok uzun ya. Niye uzun yapmışsın abi? Hop. Abi benim hiç sevmediğim şeyleri koymuş. Şu blokları da sevmiyorum. Abi onlar benim sinirimi bozuyor. Abi bunu kıracağım abi ben bunu. Bana ne, ölürsem de öleyim yani. Ben o bu bloklardan canımı, bu bloklar arkadaşlar benim Minecraft'tan beri canımı sıkıyor. Vallahi canımı sıkıyor. Abi tamam, o parkur kolay. O parkur abi tamam. Bu parkur kolay. Abi nasıl abi kendi gidiyor arkadaşlar ya. Olmaz ki ya.
Olmaz abi. Ne gidiyor? Uzaya bakmayın. Hile yapıyorum. Baba hile yaparak gidiyor. Baba hile yapıyor. Baba hile. Bunlar nasıl yapmıyor? Ben onu anlamadım yani. Game mode sıfır. Buradan da düşmem abi. Onu görmemiştim. Onu görmemezlikten sanmayın, sanmayın. Baba şöyle bir spawn point çeker. Çektik değil mi abi? Hah. Abi. <laughs> Arkadaşlar bana ne, ben yine game mode alacağım ya. Abi. Ben buradan oraya geçmek istiyorum. Abi o e oradan da oraya gidebiliyor musunuz? Bunda sorun ne ki? Anam atlayamıyorum lan. Git git. Abi ya. Atlamayı da bilmiyorum. Neyse bekleyin, duyurayım geleceğim. Neyse devam ediyoruz. Ben yaptım. Gördüğünüz gibi. Oraya kadar. Bir dakikamı aldı. Ama burada bir şey var kesin. Buraya ben bakarım. Buraya ben bakacağım. Burada bir şey var kesin. Hoş varmış. <clears throat> Abi, abi ay düşemem. Arkadaşlar düştüm. Düştüm. Abi hadi. Hadi yapacağım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar yapıyorum. Abi düştüm ya. Yeniden gelmek zorundayım. Hadi. Evet baba. Baba yaptı. Baba bir tane daha spawn point kazandı. Baba bir tane daha spawn point kazanıyor. Spawn point babanız kazandı arkadaşlar. Benle arkadaşlar. Bakın. Benle yarışmayın. Ben herkes geçeyim. Spawn point böyle değil mi? Evet. Beşinci level. Ha bak ben ince camı da sevmiyorum. Ama bana birazcık kolay. Anam. Abi neyse. Ne diyeyim ben? Ben ne diyeyim? Ha.
Orada düşeceğim kesin abi, düşmedim. Baba baba hayır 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 hayır. Baba oraya gitme. Abi ben baba falan değilim ya. Korkak bir malım. Her zaman. Ananı peşinde. Abi bu sefer artık Game Mode'la gezeceğim. Abi Game Mode'a gir. Game Mode'a gir. Game Mode'la oynamak istediğimi söyleyeyim. Yoksa neden öleceğim öleceğim duracağım. Hemen arkadaşlar ben bu kadar yapıyorum zaten. Hop. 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 Abi. Dur. Kaldığım yerden yine devam edeyim. Ana oradan gitsek daha kolaymış la. Değil mi? Bakın. Abi dur. Uçtum. Level altı final. Final diyor. Abi bu parkur değil. Labirentli parkur yapmış. Bekle. Benim buna bakmam lazım. Ana buradan gitsek zaten oluyormuş. Dur dur dur. Yeni öğrendim. No. Final, finish, finish. Ne diyor burada? Nokta videos demek. Fuck yazdı. Adam bize resmen fuck yazdı abi. Fuck you, make you, fuck you, man, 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 man. Dur ben başka parkur koyacağım. Başka parkur. Şu parkur da güzel ama yapmayacağım şimdilik. Abi. Abi bekle. Ha. Oldu. Şunu yapabileyim ha. Onu ciddiyim yapabileyim, yapabileyim. Onu ciddiyim yapabileyim, yapabileyim, yapabileyim. Onu ciddiyim yapabileyim, yapabileyim, yapabileyim. Onu ciddiyim yapabileyim, yapabileyim, yapabileyim. Güzelim ya, bu yüzden bunu yapacağız.
Şu çok güzel. Bu olur. Bu olur. <sighs> Hmm. Komutanım, komutanım ben de öleceğim benim komutan sıkıştım lan. Ben sıkıştım. Ya senin ben. Lan böyle. Lan lan ciao. Tamam. Bunlar ana oradan bana sıkıyor. Mermi değiştir. Oyda lan. Eşek gitti. Abi ben sıkamıyorum ki, bu çok dönüyor. Hep duramıyorum lan. Bu ne sesi lan? Başka nereye gideceğim lan? Ulan ben nereye gideceğim başka? Bakın buradan yukarı çıkıyor. Oğlum bu ne lan? Şurası fake. Ya bu ne ya?